Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gece rutinimi yapmak istedim. Gece ilk önce yatmadan önce hemen bir yarım saat kendime vakit ayırıyorum. Bu vakit gerçekten çok güzel oluyor. Yeşil çayımı falan içiyorum genelde. Ve genel olarak ilk önce yüzümü temizlemeye özen gösteriyorum. Ben Oral-B'nin diş fırçasını kullanıyorum. Ne zamandır, bayağı iki yıldır falan kullanıyorum. Gayet de memnunum. Hemen ilk önce cildimi temizlemeden önce dişlerimi fırçalıyorum ben. Dişlerimi fırçaladıktan sonra geliyorum hemen. Ve geldim. Dişlerimi fırçaladıktan sonra yüzümü temizlemeye geçiyorum. İlk önce elime kaşe basmıştım. Onu çıkarmaya <laughs> çalışıyorum. Temizlik. Temizleyici jelimle. Artık bana çıktığı kadar. Bunun siyahlığından da çok hoşlanmadım ama denemem lazımdı. O an elime denedim. Bu şekilde. Hemen yüzümü hafif bir nemlendiriyorum. Ve Xiaomi markasına ait inface yüz temizleme cihazıyla şu şekilde yüzümü yıkıyorum. Gayet memnunum bu cihazdan. Bunu da yaklaşık iki üç yıldır kullanıyorum. Gerçekten almak isteyenlere tavsiye ederim. Xiaomi'ye bütçesi yetmeyenlere, Foreo, pardon çok affedersiniz. Foreo bütçesi yetmeyenlere ya da o kadar parayı hak etmeyeceğini düşünenlere tavsiye ederim. Gerçekten harika. Bilmiyorum, Foreo hiç kullanmadı. O yüzden hiçbir fikrim yok Foreo ile ilgili. Ama bu cihaz gerçekten derinlemesine temizlik yapıyor. Ve ben bu cihazı haftada iki kez kullanıyorum. O kadar çok kullanmıyorum. İlk zaman çok cildimi acıtmıştı ama sonra alıştım ve gerçekten derinlemesine temizlik yapıyor. Çok memnunum. Şöyle ben dudaklarımı da cihazla yıkıyorum. Daha sonra cihazı yıkayıp yüzümü duruluyorum.
Yüzümü yıkadıktan sonra hemen yüzümü kuruluyorum. Bu arada temizleme jeli olarak da Garnier'in bu jelini kullandım. Gerçekten kullandığımdan beridir çok memnunum. Yüzümü kurutmuyor, en önemlisi o. Yıkadıktan sonra gerginlik hissettirtmiyor yani. Hemen ardından yüzümü tonikliyorum. Benim pamuğum bitti. Aslında alınacak ama şu an yok. Yok olduğunda da ben olduğum gibi sizlere kendimi paylaşmaya çalışıyorum. Neysem oyum yani. Olmadığında da bu şekilde pamuk havluyla da siliyorum yani. Toniği buraya döküyorum. Bu arada tonikte thepurest markasına ait mavi toniği kullanıyorum. Gerçekten çok güzel. Tavsiye ederim. Zaten thepurest markasının kutu açılımlarında kısa videolar olarak sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Benden etkilenip alan çevrem çok oldu. Hatta yüzümün parladığını, çok güzel gözüktüğünü söylüyorlar. Ben bu markaya bağlıyorum çünkü gerçekten çok güzel. Vaatlerini karşılıyor yani. Ardından hemen yine thepurest markasına ait C vitaminli serumu kullanacağım. Bu serum da gerçekten harika. Ee, serumları yüzümüze sürerken masaj yapacağız. Yani, yani yediresiye kadar bu şekilde masaj yaparak hem ısı olacak. Isı sayesinde yüzümüzde emilimi kolaylaşacak ve daha güzel yedirdiğimizi düşünüyorum ben. Bir cihazla da olur ama ben tavsiyem elinizle yapmak. Elimizin ısısıyla serumu böyle saatlerce, yaklaşık beş dakika daha doğrusu, abartmayayım. Böyle masaj yapmak çok güzel oluyor. Ben bunu göz çevreme de kullanıyorum. Göz çevresinde kullanılır mı o kısmı bilmiyorum ama ben kullanıyorum. Size de kullanın diyemem ama işte ben kullandığımı söyleyeyim dedim. Daha sonrasında Nivea markasına ait bu kremi çok oldu alalı. Bu krem bitince yeni bir krem almayı düşünüyorum ama bitmeden almasın, almayı düşünmüyorum. Son olarak da serumu iyice yedirdim ve bu kremi de bu şekilde yüzüme yedirerek günlük gece rutinimi bitirmiş oluyorum.
Kış ayları geldi. Son olarak da sizlere özellikle kış aylarında benim dudaklarım çok çatlıyor. Ee, bir ara bayağı kötüydü. O sıra süre zarfında Bepanthol'ün bu dudak kremini buldum. Gerçekten harika bir dudak kremi. Çok hafif bir şekilde dudaklarımı da bu kremle kremliyorum ki kurumasın. Artık soğuklar da gelmeye başladı. Pazar günü kar yağacakmış, öyle diyorlar. Bakalım yağacak mı? Ben elimdeki son kremleri şu şekilde yapayım. Son olarak da ben kaşlarımı tarıyorum. Bu farmasiye ait kaş çıkaran bir jeldi sözde. Çok bir vaadini karşılamadı ama ben kullandım her türlü. Kaşlarımı tararken de kullanmaya devam ediyorum az çok. Kaş çıkaran ürünler kullanıyorum. İsterseniz onların da videosunu sizlere çekerim. Evet, son olarak kaşlarımı da taradıktan sonra benim gece rutinim bitti. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bu arada videolarımdan memnun musunuz? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum.